İstanbul'da Sivas rüzgarı esiyor. Meşhur lezzetleriyle donatılan standlar ziyaretçi akınına uğradı. Yenikapı fuar alanındaki Sivas tanıtım günlerine gidiyoruz şimdi.
Danadan, danadan, danadan. Sivas burada.
Peskütan çorbası, köftesi, pezik turşusu, doğal otları, yayla balı.
Aşk acısına gönül yarasına bunlar, buyurun.
Sivas'ın damak çatlatan yöresel lezzetleri hem göze hem damağa hitap etti.
Çok güzel, hem tadı güzel, hem Sivas'ın olduğu için çok güzel.
İstanbul Yenikapı'da Sivas Tanıtım Günleri başladı. Ziyaretçilerini ağırladı.
Eşimle beraber gezmeye geldik. Biraz da alışveriş yapalım.
Memleket hasreti çeken, kokusu buram buram burnunda tüten Sivaslılar soluğu Yenikapı'da alıyor. Çünkü Yenikapı'da Sivas rüzgarı esiyor.
Memleket hasretiyle geldik.
Özlem mi gideriyorsunuz?
Evet, aynen aynen dediğiniz gibi.
En çok neyi özlediniz Sivas'a özgü?
Ya Sivas'ın döneri bence.
Ziyaretçiler hem yöresel lezzetlerin tadına baktı, hem de alışveriş yaptı.
Alışverişe geldik, kendi yöremiz olduğu için.
Neler e, alıyorsunuz?
Dal turşusu, işte peynir, tereyağı, kavurga.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu etli ekmeğin özelliği ne?
Yani bunun içerisinde malzemeden çok eti var.
He? Alalım.
Döner her yerde döner var. Her memlekette döner var. Ama bu dönerin Sivas'ta olmasının nedeni daha lezzetli olması. Kalitesi etiyle alakalı. Biz eti yaparken bir yaşındaki bir hayvandan artı baharatından faydalanarak lezzeti veriyoruz.
Yaprak gibi kesiyor abi de maşallah.
Belki döneri çok yedin ama böyle bir döneri, böyle bir döneri ilk defa yediğini düşünüyorum.
tane hemen.
Ama samimi olacaksın ha. Haber yaptığın için değil, samimi olarak söyleyeceksin.
Muhteşem.
Bak kameramanın da ağzını suyu aktı. Bak kameramana bak. Çek kameraman.
Sivas'ın meşhur pezuk turşusu, diğer adıyla dal turşusu. Bunu yemeden fuardan gitmek olmazdı tabii. Şimdi bir tane hemen tadına bakalım. Çok güzel. Şu an beni izleyen Sivaslılar kesin ağzı sulanmıştır diye düşünüyorum. İçerisinde neler var? Nasıl bir çorba bu?
Abi bunu haşlıyorsun yarmayı akşamdan.
Hı hı.
Suyla da kaynatıyorsun. Yoğurdunu, sosunu, yumurtasını, ununu, terbiyesini yapıyorsun.
Yenikapı fuar alanında Sivas Kültür Buluşmaları pazar akşamına kadar devam edecek.
Anadolu, Anadolu.